Ulan!
Ulan dur!
Ulan abi!
Euzubillah.
Sağdan soldan, sağdan soldan. İki bir ses çıkardım ha.
Dört bir yandan kuşatılmış şehir gibiyim.
Nereden sıkıyor lan? Ulan sizi bir göreyim.
İkinizi de karım yapacağım oğlum, karım.
Gördüm. Kafasını...
Vara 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 lan vara lan.
Çok vurdurma, yamulmuşsun a**cık.
I love the way you activate your hips and put your ass out. Got a brother wanting it so bad I'm about to pass out. Wanna dig you, and I can't even lie about it, baby. Just alleviate your clothes, I'm the fly about it. Catch you at the club.
Hey sen, gel buraya.
Bir beğenin lan. Selam arkadaşlar. Bugün bugün militer atlıyoruz abi. Karşınızda facecam'liyim. Tekim ve karşıda iki tane rakip var. Bakalım, hemen düştüm zaten peşlerine. Önden görüyoruz. Onun dışında inene kadar abone olursanız ve like atarsanız sevinirim. iki bin like diyelim moruk konfetilerle beraber. Teşekkürler, üşenmeyelim. Sen yoksan
her şey eksik.
Evet, kovalamacamız başlasın abi. Kobra takibi.
Tencere, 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 tava, kuşkana, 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 kuşkana.
Hazır olun.
Zayıflamışsın.
Ama karakter olarak.
Bu bir.
Ulan seni.
Seni de yerim.
Yatıyorlar, kalkıyorlar, ekmek arası makarna yiyorlar.
Seni de öldürürüm. Onu da öldürürüm.
Senin tapunu da
Cidden o silahla mı?
O ses neydi lan?
Adamım gel. Gel bana gel.
Gel beni al. Gel beni al Allah'ını sevdim. Al beni lan. Al beni lan. Al beni.
Adamı da koyayım.
Tamam, bayılttım abi. Öteki eleman yukarıdan mı sıkıyor? Nerede lan?
Açarım şimdi bazukayı çıkartır ateş ederim bak gökyüzüne. Kerim ananı senin bak, leopar tankını çıkarttırma bana Bodrum'dan.
Yukarıda galiba ya.
Bu ne biçim iştir anlamadım.
Bir o yana bir bu yana yazma şaşkın.
Allah Allah, ayar oldum bak şimdi.
O ne? Ulan dur. Ulan dursun lan.
Sen miydin lan?
Bu işte oğlum senin.
Sen miydin?
Sokayım söyleyeceğin şarkıya a**ına koyayım.
Nasıl saklanıyor, nasıl saklanıyor? Öl oğlum öl, beni uğraştırma. Acil silah ver.
Tüfek!
Dizi bir.
Dizi.
Action'a kaldığımız yerden devam etmeye gidiyoruz beyler.
Sen miydin sevgilim çalan? Anladım ki dostluklar yalan. Bu kalbimi yakardım. Öleceğimi bilsem de aranızdan çıkardım. Evet sen de ben de yandım. Bir şeytanı melek
Siz hayırdır lan?
Bundan sonra bu ibnelere konuşturmak, konuşmak yasak.
Ananı arvadını mükemmel fullendim. Mermi bitti ama ya. Nasıl saklanma moduna geçiyor hemen, beni öldüremedi. Orada adam şey dedi, çık dedi hemen sandı dedi, adam duvara sıkmaya başladı keko. O astır lan.
Bak gene yanlış insana takıldın.
Ne var, kim var, nereden sıktı o bana? Tamam, bu bot, bunları saymıyorum. Bunlar devam. Ulan!
Ulan dur!
Ulan aman bre! Sağdan soldan, sağdan soldan. İki beş ses çıkardım ha.
Dört bir yandan kuşatılmış şehir gibiyim.
Nereden sıkıyor lan? Ulan sizi bir göreyim.
İkinizi de karım yapacağım oğlum, karım.
Gördüm. Kafasını...
Vara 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 lan vara lan.
Çok vurdurma, yamulmuşsun a**cık.
I love the way you activate your hips and put your ass out. Got a brother wanting it so bad I'm about to pass out. Wanna dig you, and I can't even lie about it, baby. Just alleviate your clothes, I'm the fly about it. Got you at the club.
Arkadaşın gelsin.
İzmir gelsin.
Ananı. <laughs> Gelmesin. Seni bekle oğlum seni.
Bekle seni.
Seni yiyeceğim.
Seni öpeceğim bak.
Her şeyin bir zaman... Buraya kafama düşmez değil mi lan bomba? Valla düşerse çok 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 canımı sıkar. Ah, Allah'ım ne olur düşmesin.
O adamı moruk şöyle bir şey yap. Allah belanı vermeye virüs. Hemen çıkmış, içeriden çıkmış kavat. Baba adamları gördüm. Adamlar çatıda, önümdeki evin çatısındalar. Ama oraya gidemem şu an. A M'leri var. Abi alanı çok kötü bir yere verdi ya. Nasıl olacak bu iş? Arkadaşlar yolculuğumuzun sonuna geldik. Adamlar beni buradan birazdan geçecekler. Yapabilirim.
Dalga mı geçiyorsun canım?
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar.
Ben ya gibi ortada kaldım ya. Çok sinirlendim bak bu duruma. Abi komik montaj tadında ilerliyoruz zaten şu anda. Bir birincilik hevesim yok ama birinci olsak güzel olur. Durum şartlar böyle. Kendinize iyi bakın. Ee, ben kaçıyorum. Çıkarken de abone olup like atarsanız sevinirim. Bay bay.
Evet sen de ben de yandık, bir şeytanı melek sandık. Bu hayattan bir ders aldık, İki dost biz bize kaldık. Evet sen de ben de yandık, bir şeytanı melek sandık. Bu hayattan bir ders aldık, İki dost biz bize kaldık. Evet sen de ben de yandık, bir şeytanı melek sandık. Bu hayattan bir ders aldık.
Bir beğenin lan.
Represent the A B.